Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Caner. Size WoW oynayacağız yine. Boyu yükseliyoruz ama. Oldu mu? Güzel güzel. Ama vuramadı bizi. Gel bırakın gelsin. Yakın S F A K M daha iyi ben. Bak kardeşim bak, bu oyun böyle oynanılmaz. Abi bu oyun böyle oynanılmaz bak. Hadi biraz eğlenek. Nereden bakıyor bak. Kendini çok akıllı zannediyor kuş beyni. Beyler bence nasıl desem bilmiyorum ki. Ya bana destek verseniz hepiniz yani güzel yerlere geliriz ya. Sizin sayenizde. Ve ben bunu unutmam. Aa, dürbün açıldı birden. Dürbün aç, sıkıntı yok. Bu bizi havada vurabilir mi? Ben bence o potansiyel ama yok. Bak yok dedim abi. Şimdi üç x sprey atacağım. Gösterirse. Ya dümdüz gidiyor ama göstermiyor kendisini abi, görüyor musunuz? Orada yattı o. Bak, kuş beyni orada yattı abi, gördünüz mü? Var harbi kuş beyni ha.
Harbi kuş beyinlisin kanka. Bak kuş beyni. Bak. Kendimi yormadım bile, gördünüz mü? Mermi bile atamadım. Da şimdi o kapının önünde durmuş beni bekliyor. Yumruk atacağım. Gel ulan gel, kaçma gel. Karım yapacağım seni, gel. <laughs> Ya bu ses, ya ses kasmıyor. Ya bu büyük ihtimal ses kasmıyor. Sesini kısmış oynuyor. Bak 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 nasıl sıkıyor. Ya yerini bulamadı ha. Bayağı ciddi. Ya oraya niye yatıyorsun ki abi? Or orada canı yok. Kaçıyor mu lan acaba? Kaçmadı lan. Kankam gel buraya kankam. Kankam bir saniye dur, mermi değiştireceğim. Kankam bir bakar mısın lütfen? Sakin ol kankam. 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 Sakin ol. Hala üstümde mi? Hala üstümde. Kankam bir, bir saniye. Vaktini bir bana ayır. Bu kadar. Böyle acısız. Net. Bak kaçma kankam. Kankam sana yakışmıyor. Bak kankam kankam. Kankam. Kankam kankam kankam. Baba mermi bize sıkıyor. Bak kankam atlar mısın lütfen? Hadi be atlarsın. Ya atla dedim işte, sen niye atlamıyorsun ki? Ya burada da kankam durma orada, gel kankam çıkma oyundan. Kankam gel lütfen kankam. Kankam kapının önünde pusma.
Kanka burada. Açıktayım hadi. Ben böyle durdum kanka. Ben böyle dur. Harbi beni mi bekliyorsun orada? Dur bir saniye. Dur. Ne yapıyorsun oğlum? Ya oğlum ben çok stres yapıyorum. Elin ayağına dolur. Abi tipe bak ya. Sakin ol reis, sakin ol. Babacım. Aa değmedi lan. Lan. Uçtun gidiyor mu? Kankam nereye gidiyorsun kankam? Bir kasa bile almıyor lan. Kankam çok stres yapıyorsun bak. O silah öyle kullanılmaz. Bak. Öf vuracak bize ha. Vurdu bize. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kankam. İşte kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kankam benim ya. Benim kankam ya bu adam ya. Hop. Aa ölmedi. Ölür diye düşündüm abi ha. Neyse ölmemiş. Sen ölmedin kanka, ne yapayım? Üstümde misin? Bence üstümdesin. Kankam çok yanlış yerlerdesin. Ben kapının orada bekleme harbi. Benim burada bekleme bak harbi. Ya abi elinde otomatik var, ben başlıyorum ya. U M P var elinde ya. Utan ya. Utan ya. Aa bana yumruk attı bir de. Gördünüz mü? Ya kanka ama çok ayıp ettin ha. Ben sana yumruk atmayı denemiş olabilirim de atmadım onu sonuçta. Bu çok ayıp bir şey. Taşa toprağa sıkıyor. Sen dua et. Dua et bak. Götünü bile çıkartamıyorsun oradan ha. Ya sen ne biçim erkeksin ya. Erkek dedin oraya saklan bak kaçacak.
Da ben açıyorum da utan. Bak. Abi şaka yapıyor ya. Geçti oraya pusuyor, bize vuruyor. Başka bir şey yok ha. Harbi bir şey demek istemiyorum arkadaşımıza. Ya ben de böyle beklerim abi. Hiç sorun değil. Ya video devam ediyorsa zaten ben böyle beklerim hadi. Heh. Baba baba tipe bak. Koydum Japon askeri. Bak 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 bak. Bak küfür etmek istemiyorum, ettirme bana bak. Bak harbi küfür ederim bak. Bak bak. Davadayım, bir mermi değdir bir mermi. Hmm. Kardeşim buradayım, göster hadi. Açık pozisyon. Hadi. Bir bomba yok ki atayım ben bu dangala. Buna koyayım ben seni ya. Aklını aldım aklını. <laughs> Salak af. <laughs> Abi var ya. Abi aklını aldım. Aklı çıktı az önce ha bunun. Vallahi billahi. Beni birden orada gördü ya, ödü bokuna karışmamsa başka bir şey. Bak eline pompalı var. Bu sefer oradan çıkarsa başka bir şey bilmiyorum. Baba baba nasıl akıllı lan? Bunu bebekken çok yere düşürmüşler ha. Başka açıklaması yok abi. Valla bunu bebekken çok yere düşürmüşler. Çocuğun bir suçu yok. Ya abi oraya niye pusuyorsun ki şimdi ya? Vallahi hiç sevmiyorum. Benim gibi açık oynasana, rush oynasana. Pompalı var elinde biliyorum. Bak vuruyorsun öyle ama hoş değil. Biraz da eline S K S falan gelirse ben sana var ya değişik değişik pozisyonlara yatıracağım. Sen de çok iyi biliyorsun.
Ben bu silaha geçmem lazım bunun için. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur şöyle. Yandım ay aman ay aman. Hadi zıpla. Zıpla. Ya ben niye... Bak çok şanslısın, tek atıyorsun. Ya koydum şimdi. Sen bana yumruk atmak, bedeli ağır olmak. Sen bizim kanunlara göre idam edilmek. Ben sana ne dedim? Seni değişik değişik pozisyonlara sokacağım demedim ha. Dedim. Ama böyle bir sıkıntı var. Ben bu silahla oyun oynayamıyorum. <laughs> Dur. Dur kardeşim geçme. Ah, kar doksan sekiz geldi. Hapı yuttuk. Gel kapıdan gel. Ben yine yumruk gir- gireceğim dedim de vurdu bizi. Neyse kardeşim sakin ol. Ama başka dürbün yok. Hadi oğlum ya. Erkekliğine güven biraz. E senin gibi erkeğin var ya. Ya abi senin elinde de keskin var. Kullansana lan. Açıktayım hadi ya. Sen dünyaya salak olarak mı? Ben kaçacağım abi. Vallahi billahi böyle olmaz. Ya abi var ya ne salak mal insansın ya. Nerede lan? Dangalak spor salonu. Tek gelse de şaşıracağım. Kaç amına koyayım kaç. Senin gibi seninle. Neyse sakin olacağım. Ya yürü koşu bir de. Abi sen bana piyangodan mı çıktın? Gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel vurdum gel. Gel gel. Gel. Yalancı pislik gel.
Harbi orada yatıyor musun hala ya? Ya benim rush atmayacağım yerde. Baba tipe bak, tipe tipe Japon askeri ya. Gösterirsen amına koyayım. Tövbe tövbe. Arkadaşlar vallahi küfür etmek istemiyorum. Arkadaşı görüyorsunuz, hak ediyor. Bu, bu nasıl bir atlama şekli? Ya abi bu modda niye Kar doksan sekiz değil M yirmi dört olsaydı, A V M olsaydı. Bekle, mermi değiştireceğim. Bekle. Bekle. Gelme, gelme, gelme. Gelme lan, gelme. Gelme, cibiliyetine soktum, gelme. Bize amını yüzünü siktim, gel. Gelme sen amına koyayım, gel. Baba tipe bak tipe. Elinde ne var senin? Kar doksan sekiz var. Amını siktimin, oynamasa şerefsizsin. Gel gel, kolsuz ibine gel. Gel ağla baba baba. Az önce erkektin sen. Az önce erkektin, gel. Gel, çok sinirlendim, gel. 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 Vurma da gel ama. Gel, gel. Gel gel. Erkekliğine sokayım ben seni. O nasıl değmiyor abi? Kaçıyor mu harbi? Harbi kaçtı gitti lan, gördün mü mü? Ben bunu erkek demem bir de. Abi erkek falan desin bu arada ya. Baba yatıyor, zıplıyor, hopluyor. Gel. Gel. Ben kaçacağım. Siklemiyorum bile seni şu an. Salak herif seni. Sen kaçarsın da ben akılsız mıyım kalbim? Gel gel, canım doldu, gel. Bir saniye. Yeleğim de yok amına koyayım, vuracak bizi bu sefer. Kaç. Onun <laughs> beyinsiz ezeli. <laughs> Salak herif seni.
Salak herif seni. Harbi salaksın. Odadan çıkma şimdi, tamam. Piyangodan çıktım geldim. M yirmi dört daha iyi oynar bu arada. Üf üf üf, günün vuruşu geldi abi. Vallahi günün vuruşu geldi. Eh, bu oyundan sonra çıkmıyorsan oyunu sil abi. Kazandım maçı. Biliyorduk zaten olacağı buydu. Street istek atıyor bize hıyarto. Bir daha oynayak, hiç lobiye gitmek bence. Bu saatte video çekiyorum bak, değerimi anlayın. Adam moralimi çok bozdu ya. Bu nedir abi? Vallahi billahi ya. Neyse, olur öyle şeyler böyle. Aa, vermedin lan maçı bize. Zaten bir maç aranıyor diyor. Neyse abi, setimizi değiştirek. Dedim kombin yapak bir tane. Şunu giy. Böyle takılak ya. Bana bakın, bu kadar sandık var ha. doksan sekiz. yüz kırk sekiz tane de bundan var. Bunları da parçalayayım. Eh, yüz elli beş tane oldu. Bundan da vardı hatırladığım o kadar. kırk bir tane de bundan var. yüz altı tane oldu. Bakayım buna ne geldi yine. Değmez ya, açılmaz bu silah için. Ben M on altı sevmedim için hiç açmayacağım. Gereksiz bir silah. Çok gereksiz silah. Yani biz niye maça giremiyoruz şu an? Ve oyun bug'a girdi. Neyse beyler, bugün bu kadar yeter, maç başlamıyor zaten. Hadi iyi günler size. Eğer videoya like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Yeni video için takipte kalın.